Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Şarzz'da Murat Özsoy'la yayın başlıyor. 2 saat boyunca buradayız her zamanki gibi. Atalar Hocam burada. Atalar Hocam düzenli olarak gelmeye başladınız. Sizi aramızda görüyoruz. Mutlu olduk. Yeni projeler var mı? Bunu da konuşalım biraz. Bizden ayrı kaldığın vakitte muhtemelen yeni projelere gömüldün diye düşünüyoruz. Tamam, bu projeleri konuşacağız ama yanında daha önemli bir adam var. Kendisi bir proje insanı Doğan Mert Saatçı. Birazdan gündem yaratacak açıklamalarla birlikte olacağız. Şarzzz başladı.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Murat Özsoy'la şarjdasınız. Doğan Mert Saatçı, dış haberler editörümüz koştura koştura geliyor. Elinde bir çanta. Çantayı açtı, içinden lacivert bir zarf çıktı. Zarfı açıyor ve içinde dünya gündemini ilgilendiren bir haber. Buyurun.
Elazığ'da bir sürü sahibi, evet, aylık 70 bin lira artı 30 GB internete çalıştıracak çoban bulamadığını açıklamış Elazığ'daki arkadaşlara.
Sürü sahibi. Aylık 70 bin artı 30 GB internet.
Evet.
İnternet az. <laughs> Bence ondan bulamadı. Hocam onu 50 yaparsan bak 70 bin okey daha tamam.
Olabilir.
Bence iyi bir fiyat.
İyi fiyat.
Ya da belki çekmediği için diyorlar ki ya gigabyte'ı 100 yapsan ne olur, çekmiyor kardeşim diye <laughs> olabilir belki de.
Ha. Olabilir.
Ya bu aslında iyi bir para gibi geliyor ama zor bir iş ya. Gerçekten ben mesela çoban olsam mesela dağlarda. Aha bunlar işi aldı bile.
Olabilir.
Şu anda bulduk.
<chuckles> 15 GB 15 GB.
<laughs> 35-35'e de anlaştılar.
<chuckles>
Elazığ'daki sürü sahibi arkadaşlara sesleniyorum. İki tane kardeşim var. Kefilim kendilerine. 35-35 artı 15 GB 15 GB'da <laughs> sürüyü aldılar götürdüler. Güzel güzel, hayırlısı olsun. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarjdasınız. Doğan Mert Saatçı yanımda. Kendisi tesbih sallama sanatları ikinci dan diyor.
Hı hı. İkinci dan.
İkinci dan. Kuşak mı var bunda yani? Tesbih sallamanın böyle kuşak kuşak. 7 kuşak 5 dan var.
Öyle mi?
Siz ikinci dan kırmızı kuşak mı acaba?
İkinci dan.
Ben bunları anlamıyorum ya. Bir kuşağınız var mı önce belinizde bir bakabilir miyim?
Kehribar var. <chuckles> Kuşak yerine.
Pantolonunuzu tutan kemer mi o, kuşak mı? O kuşak galiba. Kırmızı bir kuşağınız var.
Evet.
Tesbih sallama sanatları uzak doğu sporlarına benzeyen bir Tan hocam, uzak doğu sporlarına ilgilendin. Bu nasıl bir şey? Nançaku mu? Mınçakı derler ya, mınçıka mı?
He.
Doğrusu ne onun? Nançaku falan yazıyor da mınçıkadır yani. Mınçıka.
Mınçıka ya.
Mınçıka gibi mi tesbih sallama sanatı bu?
Mınçıkadan daha zor bir sanattır bu.
Ya bu racon için mi yoksa kendimizi savunmak için mi kullanılan bir şey? <laughs> Ya sallayıp sallayıp şu ağzını çat diye vurduğunda mesela bayıltabiliyor musun tek harekette mesela?
Yani ikisi de aynı yere şey yapıyor. O evet, sürprizli. Korkutmak için daha çok yani elde tesbih varsa bulaşmıyorlar.
Ama erkeklere özel galiba. Kadınlar tesbih sallamaz herhalde.
Yani çok öyle kadın müşterimiz yok.
Evet. Peki nedir? Tesbih sallamak sizin için nedir yani? Delikanlılık mıdır? Ne bileyim ne anlama gelir? Ya da farklı şekilleri var mı? Tesbih şöyle sallarsam bu anlama gelir gibi mesela.
Tabii önce aşağıya alırsan parmağının işaret parmağının aşağısından geri yukarı alırsan o biraz racona kaçıyor. Tam tersini yaparsan o biraz da ben kendi halimdeyim, bana bulaşmayın. Bulaşırsanız Başka parmakla bunu şey yaparım.
Allah Allah. Hiç ben böyle bir tesbih sallamadım ya. Kaç çeşit var böyle? Kaç farklı gesture var, hareket var?
Yaklaşık bir tespihte 17 adet.
<laughs> İki tesbih olsa 34.
<chuckles>
<laughs> Atalar hocam ilgilendi mi sporla? Neyse ben de ilgilenmedim. Şarj devam.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te şarjdasınız. Atalar hocam bu yaz tatile doydun diye biliyorum. Artık Ekim oldu, ne tatil ediyorsun? Bu kardeşin benim için geride kalmadı. Geçen hafta Bodrum'a gittim geldim, ayıptır söylemesi. Yeni bir şey fark ettim. Hep derdi ki Eylül'de güzel falan. Ekim'de güzelmiş Bodrum. Bak Ekim'de güzel. Bomboş. Trafik yok. Mekanlarda öyle bir curcuna kalabalık yok. Hesaplar uygun. Mesela içeceğini al gel falan diye kampanyalar var. Normalde mesela kapısında sıra beklediğim mekanlar. Abi otur da ne olursa olsun ya. Tabağını da al gel ya, tabak da senden olsun falan diye kampanyalar var. Güzel olmuş yani. O yüzden buradan tavsiye ediyorum. Eğer yazın tadını yeterince çıkaramamışsak, yeterli bir tatil yapamadıysak Bodrum. Bodrum'da sakin yerler. Turgut Reis mesela tavsiye ederim. Bak denize girilebiliyor. Kafanı dinliyorsun. Yemeğini yersin. Güzel bir tatil fikri verdik. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Okuldan ya da işten eve giderken şarjı dinliyorsunuz Fenomen Türk'te ve bir saat daha var. Yani bir saat gittiğine üzülmemek lazım. Bir saat daha var diye sevinelim. Saat 19'a gelirken şarj güzel şarkılarla devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te şarja devam ediyoruz saat 8'e kadar ama Atalar Hocam bu aralar keşke 8'de bitmese de ertesi güne bağlasak diye düşünüyorum. Çünkü kalacak yerim yok. <laughs> Bu aralar evden çıkıp çıkma durumlarına düşmüş gibilerdeyim. Anlaşıldığı üzere değil mi? Toparlayamamamdan. Evet, ben ev buldum aslında. Bana ev sahibi bulalım. Evi buldum, tutmaya giderken son saniye yok işte 6 aylık peşin verin de bilmem anlaşmışken böyle şeyler yaptılar. Kefil falan istiyorlar sanki 18 yaşındaymışım gibi. Enteresan şeyler oluyor. Sen çözdün mü sorunlarını evle ilgili? Umarım çözersin ya. Gerçekten ev sahiplerini anlamakla beraber kiracıların tarafındayım bu durumda. Ben de kendim bir kiracı adayı olarak daha kiracı bile değilken empati kuruyorum onlarla. Keşke benim de evim olsa da ben de üzülsem. Bak bak. Neyse öyle demeyelim ya. Ev olsun, mutlu mesut huzurlu yaşayalım. Umarım çözersiniz ev durumlarını. Bilmiyorum, İstanbul'da yaşamak daha da sıkıntılı hale geliyor. Biz radyo programını peki Bodrum'da yapsak Atalar Hocam? Toplansak gitsek bir çantanın içine sığmaz mı? 2 mikrofon bir laptop gidelim ya. Vallahi bunu düşünelim. Şarj devam etsin, şimdi biz bir konuşalım bunu.
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te şarjın bugünlük sonuna geldik. Güzel bir şey bu. Bence güzel bir haber. Çarşamba günü bitti. Çarşamba günü hafta sonu yarısı dedik. Çarşamba akşamları dışarıda etkinlikler olur, konser olur, mekanlarda canlı müzik olur. Arkadaşlarınız sizi dışarı çağırır. İmkanınız varsa bence zaman ayırın. Çarşamba günü haftanın yarısı olduğu için geri kalanına daha perşembesi cuması var. Oraya da sizi hazırlar diye umuyorum. Şarj bugünlük bu kadar. Yarın yine saat 18'den 20'ye kadar Drive Time denen cool saatte burada olacağız. Görüşmek üzere.
Murat Özsoy'la.